Çok büyük hizmetler. Ya gururlandım ya. Vallahi gönlüm açıldı. Gel yiğidim gel. Ya maşallah be. Gurur verici bir iş ya. Maşallah ya. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Elhamdülillah mazlum bölgedeki kardeşlerimizi ziyarete geldik Suriye'de. Burada bu müessesede kardeşlerimiz Allah razı olsun. Bu bölgedeki fakir, yetim, muhtaç, darda zorda olan ailelere ekmeği hazırlayıp buradan kapılarına teslim ediyorlar. Böyle bir çalışma içerisindeler. Rabbim çalışmalarında başarılar, muvaffakiyetler nasip eylesin. Tabii burada malum gördüğümüz kadarıyla halk ekmeğini pişirmesi, yemeğini yapması mümkün değil. Çadırlarda yaşıyorlar, çok zor ortamlarda bulunuyorlar. Böyle bir sistemin oluşması ve onların en kıymetli ihtiyaçları ekmeği kapılarına götürülmesi büyük bir çalışma, büyük bir başarıdır. Ve burada STK'lar ve burada bu ümmete yar olma hususunda ülkemiz çok büyük gayret içerisinde olduğu görülmektedir. Allah emeği geçen bütün destekçilerimizden razı olsun. Kendilerine Rabbim başarılar, muvaffakiyetler, mallarına, canlarına hayırlar, bereketler getirsin inşallah. O vesileyle biz mazlumun yanında olursak Allah da bize yardımcı olacaktır. Vallahu fi avnil abdi ma kânel abdu fi avni ahihi. Allah kuluna yardım eder. Kul aciz kuluna yardım hizmetini, merhametini, şefkatini devam ettirdiği müddetçe. Hatta şu hadis-i şerifte paylaşmak istiyorum. İdlib kısmına, kırsalındaki bölgelerde bulunan çok mağdur ailelere gidiliyor, dağıtılıyor. Ve bu her gün devam ediyor. Yani bir anlık sistem gayet güzel kurulmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Es-sehave, cömertlik, şeceretun asluha fil cennet. Cömert bir ağaçtır, kökü cennettedir. Asane mütedere ila dünya, dalı dünyadadır. Ve men teallaka biha, ona yapışan meddehu ilel cennet. Cennete gider. Vel buhul, cimrilik şeceretun. O da bir ağaç. Asluha finnar, kökü cehennemde. Ve asane mütedere ila dünya, dalı dünyadadır. Ve men teallaka biha, ona yapışan da meddehu ilennar, cehenneme gider. Yine Resulullah Efendimiz çok manidardır. Es-sehaveti diyor. Cömert var ya, Allah sever diyor. İnsanlar sever diyor. Melekler sever, cennet sever diyor. Cimrilik var ya diyor, <laughs> Allah sevmez diyor, insanlar sevmez. Melekler sevmez, cennet de sevmez ama cehennem sever diyor. Onun için tabii bu buralar hep desteklerle ayakta duruyor. Allah Celle Celaluhu mazlumu, mağduru, yetimi, fakiri, muhtacı görüp gözeten, onları efendim <clears throat> Selamete kavuşturmaya Resulullah Efendimizin mucizevi bir hadisi. Bir yetimin başını okşayan diyor, tüyleri adedince Allah ona sevap verir. Yani oradaki kinayedir bu. Yani bir yetimi sevindirmek, bir fakiri. Az önce Yetimler Köyü'nü gördük. Orada bir sürü yetim çocuklar. Babaları vefat etmiş. Şimdi bütün dünya buraya yüklenmiş. Efendim Amerika'sı, İsrail'i, Rusya'sı ama ülkemiz, şanlı askerimizi de gördük. Onlar mazlumu ayakta tutmaya çalışıyor. En başta ülkemiz, tabii bunlara destek veren hayır ehli. O vesileyle yani görünce insan daha iyi anlıyor. Rabbim mazlumun yanında durmaya efendim bizi muvaffak eylesin. Ve böyle çalışmaları devam ettirecek kardeşlerimize de Rabbim başarılar, muvaffakiyetler nasip eylesin. Rabbime emanet olunuz. Selamun Aleyküm.